Selamun Aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabının beşinci ünitesinin dördüncü bölümündeyiz. Bir önceki videoda burayı işlemiştik. Konumuz neydi? Tekafülü, dayanışma. Şimdi de gramer kısmına geldik. Sayfa yüz yirmi sekiz. El-Kavaidu, gramer, dil bilgisi. Dil kuralları. Teemmel, sen inceleni el ayatil atiyete, aşağıdaki ayet-i kerimeyi incele ve düşün manalarını veriyorduk. Burada ayet-i kerime olduğu için düşün diyelim. Ayet-i kerimeyi düşün manasını. Kâlellâhu Teala, Hazreti Allah buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Zâlike yu'azu bihi mâ kâne minkum yu'minu billahi vel yevmil âhir. Sadakallahul azîm. Evet, burada yu'azu. Allah Teala Bismillahirrahmanirrahim. Kutibe aleykumul qital ve huve kurhun lekum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ci'e yevmeizin bi cehenneme. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ nukira finnâgur. Bir önceki videoda değil de bir önceki ders bölümünde buraları işlemiştik. Yani bu ayet-i kerimeler naib fail olarak gelmişti, geçmişti meçhul fiiller. Onun için manaları tekrar vermiyoruz. Burada yu'azu, kutibe, ci'e, nukira. Bunların dördü de meçhul fiil. Ama bu ikisi farklı, bu ikisi farklı renklerle işaretlenmiş. Burada bir şey var. Bakalım, dikkat edelim. Tezekker, hatırla ve lahiz, dikkat et. El fi'lul mebniyyü lil meçhul, meçhul fiil, vellezî lem yura fa'ilu, fail bilinmeyendir. El fi'lul müteaddi. Evet. Müteaddi fiil var, lazım fiil var. Okuyalım. Müteaddi fiil in büniye, eğer ki bina olunduysa, niçin lil meçhuli, meçhul için, nabe yerine geçti, yerine geçer diyelim biz. Ne el mef'ulü bih, mef'ul bih neyin yerine geçer? Anil fail. Failin yerine mef'ulü bih geçer. Ne zaman? Fiil müteaddi olduğu zaman, yani meçhul fiil müteaddi fiil olduğu zaman mef'ulü bih fail yerine geçer. Yani fail o yerinde mef'ulü bih bulunur bu manada. Müteaddi fiiller neler? Yu'azu ve kutibe. Peki izâ büniye el fi'lü lazim, lazım olan fiil bina olduğu zaman lil meçhul, meçhul için. Bu arkadaşlar bu şu demektir. Burada kelime kelime mana olmuyor. Eğer ki meçhul fiil lazımsa bu manada nabe yerine geçer. Anil faili, failin yerine geçer. Ne geçer? El carru vel mecruru. Car ve mecrur geçer. Misal ci'e ve nukira.
Evet, şimdi burada müteaddi fiil var, lazım fiil var. Eğer ki fiil, meçhul olan fiil, müteaddi fiilse yu'azu ve kütübe gibi mef'ulü bih fail yerine geçer. Eğer ki meçhul fiil lazım bir fiilse fail yerine car ve mecrur geçer. Şimdi misallerde bunu anlayacağız. Nasıl? Bakalım. Şuraya yukarıya gelelim. Şimdi yu'azu kütübe. Evet arkadaşlar, şimdi burası önemli. Biraz karışık gibi ama bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi önce müteaddi fiil ne demek? Bunu kısaca hatırlayalım. Fiilin faili mef'ulü bihe geçendir. Darabe Zeydün amran, yani klasik olarak bu sarf kitaplarında bu geçer. Darabe Zeydün amran. Zeyd Amr'ı dövdü. Zeyd olan failin dövmeklik olan fiili amr olan mef'ulü bihe geçmiştir. Bu müteaddi fiildir. Yani failin fiili mef'ulü bihe geçerse müteaddi fiildir. Peki lazım fiil ne demek? Lazım fiilde failin fiili mef'ulü bihe geçmeyen kendinde kalandır. Mesela hadara et-telamizu. Öğrenciler geldi. Fail olan öğrencilerin gelmeklik fiili kendilerinde kalmıştır. Mef'ulü bihe geçmemiştir. Kısaca lazım fiil nesne almayan, mef'ulü bih almayan fiildir. Tamam. Bunları bir hatırlamış olduk. Müteaddi fiil, lazım fiil ne demek? Şimdi eğer ki şurada anlatılan şudur. Müteaddi olan fiil meçhul yapılırsa, meçhule çevrilirse fail yerine mef'ulü bih geçer. Bunun misali ne? Mesela şimdi şu ayet-i kerimeye bakalım arkadaşlar. Zaten burada kütübe denmiş bu meçhul fiil. Biz önce bunun malumunu bir bulalım. Failini bulalım, meçhule çevirelim. Sonra fail yerine mef'ul bih nasıl geçtiğini görelim. İşte bunun faili nedir? Ketebedir. O zaman ne olur? Ketebe dediğimiz zaman keteballahu aleykum el gitale olur. Ketebe yazdı kim? Allahu Allah. Aleyküm sizin üzerinde. Neyi yazdı? El gitale. Neyi yazdı? Nesne oldu. Mef'ulü bih oldu. O zaman bu fiil ne? Bu ketebe müteaddi bir fiil. Tamam, bu şekilde. Peki biz bunu meçhul yapmak istiyoruz. Ha, o zaman ne oluyor? Şuradaki hemen kaideye bakalım. Mef'ulü bih fail yerine geçiyor. Yani fail hasfediliyor, mef'ulü bih yapılıyor.
Kütibe aleykum el qital oluyor. Evet, burada el qitale neydi? Ketebe dediğimiz zaman mef'ulü bihti. Meçhul yaptığımız zaman ne oldu? Mef'ulü bih olan el qitale, el qitalu oldu, raf oldu ve bu ne oldu? Naibi fail oldu. Evet, burası bu şekilde. Yani burada mef'ulü bih failin yerine geçer derken el qitale idi. Bunun normalde irabı neydi? Mensuptu. Nasb olmuştu, fethaydı. Ne oldu? Raf oldu. Kütübe aleykumul qitalu. Aşağıya bakalım. İzâ buniyel fi'lul lâzimu lil meçhul. İzâ buniyel fi'lul lâzim lil meçhul. Lazım olan bir fiil meçhul yapıldığı zaman nâbe anil fa'il el car vel mecrur. Fail yerine de car ve mecrur geçer. Şimdi ci'e ve nukira. Şu ayet-i kerimeye bakalım. Fe izâ nukira finnâkûr. Yani sur üflenildiği zaman bu manada. Nukira burada anladığımıza göre ne oluyor burada? Lazım fiil oluyor. Peki bunun faili nerede? Bunun faili arkadaşlar car ve mecrur olan finnâkur'dur. Çünkü ne demiştik? Eğer ki fiil lazım bir fiil olursa ve bu meçhule çevrilirse ki bu nakarası malumdur, nukirası meçhuldür. Bu şekilde olduğu zaman fail yerine car ve mecrur gelir. Fe izâ nukira üflenildiği zaman, ne finnâkur, sur üflenildiği zaman. Ne diyoruz zaten? Nerede demiyoruz. Şurada ve ciye getirildiği zaman yevmeydin o gün ne getirildiği zaman bir cehenneme, cehennem getirildiği zaman. Yani burada ne niye sorulurdu? Fail veya naibi faile sorulurdu. Burada naibi fail. Niye getirildiği zaman bir cehenneme demiyoruz. Niçin? Bu lazım bir fiil olduğu için ve meçhul yapıldığı zaman bunun naibi faili ne olur? Bu şekilde olur. Evet, burada şimdi burada mesela şöyle okuyoruz ayet-i kerimeyi. Bu meçhul fiil, bu da meçhul fiil. Bunun naibi faili yok diyoruz. Yani görünüşte o şekilde. Çünkü biz ne öğrenmiştik? Naibi fail ve failler ne olur? Raf olur. Burada olduğu gibi. Burada. Burada olmamış. Yok. Ha, o, o zaman o şekilde değilmiş. Nasılmış? Şu şekildeymiş. Fiil lazım bir fiil olduğu zaman ve meçhule çevrildiği zaman bunun naibi faili car ve mecrur olarak gelirmiş. Burada finnâkur ve bir cehenneme de olduğu gibi.
Evet arkadaşlar, burası bu şekilde. Karışık gibi ama karışık değil. Önce müteaddi huve ma yetecavezu fi'lül failel mef'ulü bih diyoruz. Failin fiili mef'ulü bihe geçendir. Lazım da huve ma lem yetecavez fi'lül fail ila mef'ulü bih bel veka fi nefsi. Failin fiili mef'ulü bihe geçmeyen ve kendinde kalandır. Birincisine hadrat telamiz, ikincisine ne dedik? Birincisine ketebe, darabe zeydun amran, lazıma misal hadarat telamiz. Oradaki fail olan öğrencilerin gelmeklik olan fiili başka bir mef'ule, nesneye geçmemiş. Bu lazım bir fiildir. İşte burada da lazım olduğu zaman meçhule çevrildiği zaman o lazım olan fiil onun naibi faili kısaca car ve mecrur olarak gelir. Finnâgor ve bir cehennemede olduğu gibi. Eğer müteaddi olursa mef'ulü bihi fail, failin yerine mef'ulü bih gelir. Nerede? Burada olduğu gibi. Kütübe aleykumul qitalu. Biz şuraya bu ayet-i kerimeyi yani bu şekilde çevirdik de keteballahu diye. Biz başka bir misal verelim buraya. Ne diyelim? Darabe Zeydun Amran. Darabe dövdü. Kim? Zeydun Zeyd. Kimi dövdü? Amran. Amr'ı dövdü. Bu malumdur ve müteaddi bir fiildir. Burada darabe fiil, Zeydun fail, Amran mef'ulü bih. Meçhule çevirdiğimiz zaman ne oluyordu arkadaşlar? Mef'ulü bih fail yerine geçiyordu. Çok kolay. Darabe Zeydun Amran. Amran mef'ulü bih. Fail yerine geçiriyoruz. Faili hasfediyoruz Zeyd'i. Duribe Amrun. Evet. Duribe Amrun. Ne oldu? Fail yerine mef'ulü bih olan Amran, Amrun diye geçti. Bu şekilde. Evet, devam edelim. El hulasatun nahviyetü. Yani burayı eğer ki zorluk çekiyorsanız anlamakta yorum kısmına bildirirseniz ayrı bir video halinde burayı tekrar çekeriz. Sizin yorum kısmında da onun linkini ekleyebilirim. Devam edelim. Veya sarf kitaplarından, bina kitabında müteaddi ve lazımın tarifleri var. İhtiyaç halinde orayı video yapar. E, link olarak yorum kısmına ekleyebilirim. El hulasatu nahviyetü. Nahvi, nahvin hulasası. Nahvin özeti. Yecuzu caiz olur. Ne? En yenube yerine geçmesi. Ne? El carru vel mecrur. Car ve mecrurun nin yerine geçmesi anil fail failin. Ne zaman? İzâ huzife. Hazfedildiği zaman car ve mecrurun failin yerine geçmesi caiz olur. İkra el ayatil kerimete. Ayet-i kerimeyi oku. Thümme da hattan sonra bir çizgi koy. Nereye? Tahtel fi'lil mebni lil meçhul. Meçhul fiilin altına. Ve hattayni iki çizgi. Tahte naibil fail. Naibi failin altına da iki çizgi koy.
Kâle Allahu Teala Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kataluhu ve mâ salabuhu velakin şubbihe lehum. Bismillahirrahmanirrahim. Zâlike bi ennehum âmenû thumme keferû fetubi'a alâ kulûbihim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad âteynâ Mûsa'l kitâbe fehtulife fîh. Bismillahirrahmanirrahim. Ev fiskan uhille li gayrillahi bih. Sadakallahul azim. Evet, şimdi burada önce ne bulacağız? Meçhul fiilleri bir bulalım. Bir çizgi. Şubbihe, tubi'a, fehtulife ve uhille. Evet, peki buradaki naib failler nerede? Hemen şuradaki kaidemizi hatırlayalım arkadaşlar. Burayı kapatmam lazım yukarıyı görmek için, gitmemiz için. Neydi? Eğer ki meçhul bir fiil, lazım bir fiil meçhule yapılırsa bunun naibi faili car ve mecrur olurdu. İşte burada arkadaşlar bu kaide geçerli oluyor şu ayet-i kerimelerde. Hemen tekrar işaretleyelim. Şubbihe, tubi'a, fehtulife, ühille. Bunlar meçhul fiil. Peki bunlar malumları hatırlayalım. Şebbehe, taba'a, fehtelefe, ühille, ehelle. Peki nasıl olacak? Neydi? Eğer ki lazım bir fiil meçhul olursa bunun naibi faili car mecrurdur. Yani harfi cer, ondan sonra da bir kelime gelecek. O car mecrur oluyor. Şübbihe burada meçhul fiil. Lehum gelmiş. Bunun naibi faili budur. Niçin? Çünkü car mecrur olmuş. Lehum buradaki le harfi cer. Fetubi'a ala kulubihim. Fetubi'a ala kulubihim. Burada da meçhul fiil. Bunun naibi faili ala kulubihim. Burası car mecrur olmuş. Cer eden ala, mecrur olan da kulubihim. Kulubi diye. Fehtüle fih ihtelefe meçhul uhtilife. Burada da fihi harfi cer ve mecrur buradaki hi. Ühille meçhul fiil, li gayrillahi de li gayri lam harfi cer, gayri de onun mecruru oluyor. Ne olmuş? Car mecrur olmuş. Yani ühille meçhul fiilinin naibi faili car mecrur olarak gelmiş. Burada car mecrur olarak gelmiş. Burada da ve burada da. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. O zaman lehum ala kulubihim fihi li gayrillah.
Evet, burada şöyle söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de veya herhangi bir Arapça yazıda, kitaplarda meçhul fiili görür. Ondan sonra raf olan, hemen sonra veya bir kelime sonra raf olan bir kelime gelmezse muhakkak ki bu lazım fiildir ve ondan sonra car mecrur gelecektir. Car mecrur geldiği zaman da o zaman da o fiilin ne olmuş olduğunu anlıyoruz. Lazım fiil olduğunu anlıyoruz. Devam edelim. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabının beşinci ünitesinin dördüncü dersine devam ediyoruz. Bu üniteyi inşallah bitirelim. Bitirmeyelim ya da yüz otuz, yüz yirmi dokuz bunlara ayrı bir video yapalım arkadaşlar. Burayı devam etmeyelim, çok uzun oluyor. Uzun olunca bıktırıcı olur. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'as-selame ilel liqa.